Kütahya Menderes Caddesi'nde motosikletin çarpması sonucu ağır yaralanan, tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitiren Kütahya Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı Mehmet Çaltı son yolculuğuna uğurlandı. Kütahya Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı Mehmet Çaltı için Kütahya Ulu Camii'nde cenaze namazı kılınarak Evliya Çelebi Mezarlığı'na defnedildi. Ulu Camii'ndeki cenaze namazına Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci, Başkan Yardımcıları, Belediye ve İl Genel Meclis Üyeleri, Dumlupınar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Süleyman Kızıltoprak, Türkiye'nin yakından tanıdığı iş adamı Nafi Güral, Kütahya Esnaf Odaları Birliği'ne bağlı oda başkanları ile Mehmet Çaltı'yı seven Kütahya halkı katıldı. Motosiklet çarpması sonucu ağır yaralanan, tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitiren Mehmet Çaltı, esnaf camiasında ve Kütahya'da sevilen, sayılan kişiliğe sahipti. Biz de Mehmet Çaltı'ya Allah rahmet eylesin, kederli ailesine ve başkanlığını yaptığı Kütahya Berberler ve Kuaförler Odası üyelerine de başsağlığı diliyoruz. Mekanın cennet olsun Mehmet Çaltı Başkan.